Yine birisi kardeşlerim bir gün geliyor, peygamberin torunu Cafer-i Sadık ona diyor ki bana Allah'ı göster. Cafer-i Sadık diyor ki bilmiyor musun Allah Teala Hazreti Musa'ya len terani, beni göremezsin buyurmadı mı? Allah'ı bu gözler göremez. Fani olan gözler baki olanı göremez deyince, yani bazıları diyor Ra'a kalbi Rabbi, yani Allah Teala'yı kalbim gördü, gördü diyor. La a'budu rabben lem arahu. Bazıları da diyor ki görmediğim bir Rabbe ben kulluk etmem. Nasıl olacak diyor. Adam inat ediyor. Allah Teala bu dünyada gözle görülmez kardeşlerim. Bunun delillerini yine akide dersinde zikretmiştik. Allah Teala Hazreti Musa Allah Teala'ya erini diyor. Bana kendini göster. O da diyor ki sen beni göremezsin. Peki Musa Aleyhisselam ulul azim peygamberi. Allah Teala'dan neyin istenip istenmeyeceğini bilmez mi? Elbette bilir. Erini, bana kendini göster diyor. Len terani, beni dünyada göremezsin. Bazıları demiş ki len tebit, ebedilik ifade eder. Cennette de görülmez. Ama biz tekit ifade eder diyoruz. Cennette görüleceğini söylüyoruz. Dünyada görülmeyecek. Hem kella, onlar diyor ki ayet-i kerimede Rablerinden mahrumlar. Değil mi? Kella diyor. Kafirler ahirette Rablerini göremeyecek. Peki Allah Teala hiç görülmeyecek olsaydı kafirler beni göremeyecek buyurur muydu? Madem müminler de göremeyecek, kafirler de göremeyecek, herkes göremeyecekse Allah Teala neden kafirler beni göremeyecek, göremeyecek buyursun? Demek ki müminlere görülecek. Ayet-i kerimeler çokça var kardeşlerim. Onları yine dileyen kardeşlerimiz oraya bakabilir. Allah'ı göster diye inat eden birisi var. Cafer-i Sadık söylediyse de kabul etmedi. Dedi ki şu adamı alın Dicle'ye atın. Şu nehre atın bakalım. Faramevhu. Adamı alıyorlar, nehre atıyorlar. Adam başlıyor çırpınmaya. Boğuluyor. Kurtarın diyor. Ya yebne Resulillah. Allah Resulü'nün torunu. El gıyase. İmdat diyor. Kurtar diyor. Hiç oralıklı olmuyor Cafer-i Sadık rahmetullahi aleyh. Felem yeltefit ileyhi. Ona dönüp bakmıyor. Neredeyse adam ölecek. Ve mâ kâne yestagîsu bihi radıyallahu anh. Adam mecbur kalıyor. Bakıyor ki insanlar ona yardım etmiyor. Ya Rabbi, ilahi, ilahi, kurtar diye, imdat diye Cenab-ı Allah'a yalvarmaya başlıyor.
O zaman diyor ki Cafer-i Sadık, çekin adamı. Nehirden alın, kurtarın diyor. Adam anlıyor ki la melce'e minhu illa ileyh. Sadece Allah Teala var kendisine sığınılacak. Ve eyse minel halki kullihim. Bütün mahlukattan, insanlardan ümidini kesip Allah Teala'yı hatırlayınca Cafer-i Sadık diyor ki kurtarın. Kurtarın diyor. Ra'eytel hakka ve araftehu. Diyor ki Allah'ı gördün ve bildin mi şimdi diyor ona. O da naam diyor. Evet ben bildim. Ne zaman ki diyor insanlardan yardım istedim, Allah'ı unuttum, o zaman bana imdad edilmedi. Ama ne zaman ki sadece Allah'tan yardım istedim, insanları unuttum, o zaman diyor futihali babun. Kalbimden bir kapı açıldı. Fenazartu min zalikel bab. O kapıdan baktım ve vecettu ma kuntu taliben lehu. Sadece Allah'ı istiyormuşum. Ben onu işte o şekilde gördüm, mütalaa ettim, anladım diyor. Anladım. O da diyor ki sen hani Sadık, Cafer, Cafer diyordun ya, kurtar diyordun ya, o zaman yalancı idin. Ne zaman ki kalbin Allah'a yöneldi, orada farklı bir alemi gördün, işte orada istekler hasıl oldu. İşte bu hali terk etme diyor Cafer-i Sadık. O adama diyor ki bu hali terk etme. İşte bu hal üzere kalmaya